Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tango Alfa 5 Echo Yankee Echo amatör telsizciyim. Şimdi arkadaşlar ben Aselsan 4415 cihazımı sabit cihaza dönüştürdüm. Sabit telsize çevirdim. Bununla ilgili yaptığım çalışmalarda video kayıtlar aldım. Bu video kayıtları da kanalıma yükleyeceğim. Telsizin içerisinde yaptığım bir takım çalışmalar oldu. O çalışmaları yaptığım sırada video kayıt aldım. Şimdi arkadaşlar kanalıma ben daha önce de aynı videoyu yüklemiştim. Fakat şimdi birkaç modifikasyon yaptım. Sistemi düzenledim. Tekrardan bir video çekmek istedim. Neler yaptım hemen anlatayım. Daha önce telsizi bataryayla çalıştırıyordum. Şu anda telsizi switch mode bir güç kaynağıyla çalıştırıyorum. Switch mode güç kaynağında bir takım modifikasyonlar yaptım. Hemen anlatayım. Arkadaşlar kullandığım güç kaynağı Minwell marka 12 volt 8,5 amper kapasiteli yüksek frekansla çalışan switch mode bir adaptör. Bu adaptörden çok memnunum. Telsizlerde gürültü yapmıyor. Enterferans oluşturmuyor. Şimdi arkadaşlar bu switch mode güç kaynağının ayarlama trimpotu var. Trimpot biliyorsunuz ki değişken reosta, değişken direnç. O değişken direnç de minimum 10 volt gerilime düşebiliyordum. Maksimum da 14 volt gerilime çıkabiliyordum. Zaten biz sabit telsizlerde 13.6-13.8 volt gibi bir gerilime ayarlayıp kullanıyoruz. Fakat bildiğiniz üzere el telsizleri 7.4 voltluk bir gerilimle çalışıyor. Bataryaları 7.4 voltluk bir gerilime sahip. Ben güç kaynağında bulunan ayar direncini, yani trimpotu, değişken direnci, reostayı ölçtüm ve onun değerinin 10 kilo olduğunu gördüm. Daha geniş bir skalada ayarlama yapmak için buradaki trimpotu 100 kilo ohmluk trimpotla değiştirdim ve güç kaynağımı 7.4 volta ayarladım. Böyle bir değişiklik yaparak switch mode güç kaynağının geniş bir skalada çalışmasını sağladım. Şu anda 7.4 ve 7.6 volt arasında bir çıkış gerilimi var. Onun haricinde şöyle bir farklılık yaptım arkadaşlar. Aselsan 4415 cihazımda kristal arızası vardı. TCXO kristal arızası vardı. Bu kristal arıza yaptığı zaman cihaz ne dinleme yapıyor ne de gönderme yapıyor. Mandala bastığımız zaman, PTT mandalına bastığımız zaman cihazın TX ışığı kesik kesik yanıp sönüyordu. Hiçbir şekilde çıkış yapmıyordu. Ne TX ne de RX yapıyordu cihazın. Ben çeşitli yerlerden bilgiler aldım. Uzman kişilerden ve TCXO kristalinin arızalı olduğunu öğrendim. TCXO kristalini üflemeli havyayla yerinden söktüm. Ondan sonra geri takayım dedim. Geri taktım ve cihazım düzeldi. Orada bir soğuk lehim olduğundan dolayı böyle bir arıza meydana gelmiş. Yani kristalde herhangi bir arıza olmamış arkadaşlar.
Daha sonra şöyle bir şey yaptım. Sökmüşken telsizin içerisini temizledim. Çıkış power yani çıkış güç transistörünü soğutucu kısmını temizledim. Oraya termal macun ve pet koyup onu tekrardan metal kasaya monte ettim. Daha sonra şöyle bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Şimdi burası kilit noktası. Buradan PTT butonuna, mikrofona ve fonksiyon butonlarına 0.25 mm yumuşak telli kablolar lehimledim. Buradan fonksiyon butonlarını uzatarak fonksiyon butonlarının kablolarına butonlar bağladım ve böylelikle fonksiyon butonlarını telsizin dışına almış oldum. Telsizden uzaklaştırmış oldum arkadaşlar. Daha sonra telsize bir mic bağlamak istediğimden dolayı elimde bulunan el mic'ını değerlendirdim. Buraya dişili erkekli bir header sistemi yaptım. Kabloları tespit ettim arkadaşlar. Hangi kablonun ne olduğunu tespit ettim. Mic'ın kablolarını tespit ettikten sonra buraya bir dişili erkekli header sistemi yaptım. Mic'ı istediğim zaman telsizden ayırabiliyordum. Şimdi mic'a gelen 3 tane kablomuz var. Bunlardan bir tanesi GND yani telsizin şasisi eksi. Sarı olan mikrofonun artı ucu. Kırmızı olan da PTT butonunun tetik ucu arkadaşlar. Sadece bu 3 ucu kullanarak cihaza mic bağladım. Ayrıca kullandığım hoparlör daha önce çıplaktı. Hoparlöre bir kabin yaptım. Kabin yaparak daha bas bir ses aldım. Daha iyi bir performans aldım. Telsizin üzerinde bulunan hoparlörün temas ettiği pedlere lehim emdirerek hoparlör kablolarını bağladım. Daha sonra kanal enkoderini en sona getirdim ve tuş takımı üzerinden kanal değiştirebiliyorum. Kanallarını zaten ezbere biliyorum arkadaşlar. Bizim burada kullandığımız birkaç tane tetikleyebildiğim UHF röle var. O yüzden yani kolaylıkla kanalları biliyorum. İçerisinde yüklü olan kanalları. Şöyle, bu cihaza neden ekran yok? Hemen onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar benim cihazımda bir ekran arızası oluştu. Ekranın karakterleri sönük bir şekilde çıkmaya başladı. Ben de ekranı iptal ettim. Aslında bu cihazımı aktif olarak kullanıyordum ama böyle arızalar yaptıktan sonra cihazımın içini değiştirdim. Ben de bu anakartı sabit cihaza dönüştürerek değerlendirmek istedim. Bu kadar arkadaşlar. Buradan mesela gücü arttırıp azaltabiliyorum. Sesli bir şekilde de ikaz veriyor zaten. Şu an duyduğunuz gibi. Squelch'i de buradan açıp kapatabiliyorum. Burada fonksiyon butonlarını uzattım.
Arkadaşlar buradaki butonları uzatmamın sebebi ilerleyen zamanlarda telsizi bir kutunun içerisine koyarsam bu butonları dışarıya çıkartmak için. Ayrıca mic'ı da aynı şekilde kolaylıkla o kutudan ayırmak için bir fişli sistem yaptım. Tıpkı sabit cihazlarda olduğu gibi. Hoparlörü de aslında ilerleyen zamanlarda bir kutu yaptığım zaman hoparlörü de o kutunun içerisine yerleştirmek istiyorum. Anten yeri de arkadaşlar burada biliyorsunuz bu 4400 serilerinde antenin o konnektör kısmı kasaya sabit. Burada sadece pinler var. Burada kontaklar var. Bu kontaklar oraya değiyor, temas ediyor. Ben şimdilik oraya herhangi bir soket sistemi yapmadım. Direkt RG213 kablonun canlı ucunu ve şasesini lehimledim. Ama ilerleyen zamanlarda bir kutuya montaj yaptığım zaman buraya bir RG58 kablo lehimleyip karşı tarafına da UHF dişi konnektör bağlayacağım. Böylelikle cihazı sabit cihaza çevirmiş olacağım. Hatta belki de içerisine küçük bir fan da koyabilirim. Sürekli bir hava akımı sağlar. Bu cihazlar zaten MOSFET transistörlü olduğu için, çıkış transistörü MOSFET olduğu için çok fazla ısınan cihazlar değil. Şimdi arkadaşlar test amaçlı olarak 439 262,5 frekansında çalışan rölemizden bir çağrı gerçekleştireceğiz. Çağrıyı Rıdvan Bey'e yapacağız. Tango Alfa 5 India Romeo. Rıdvan Bey'den bir info isteyeceğiz. Şimdi çağrımızı gerçekleştirelim. Önce röleyi tetiklediğim zaman nasıl bir dönüt alıyoruz sizlere onu göstermek istiyorum. Şimdi ışığı kapatıyorum ve çağrı yapıyorum arkadaşlar. Tango Alfa 5 India Romeo. Burası Tango Alfa 5 Echo Yankee Echo cihaz kontrol.
5 Echo Yankee Echo. Burası 5 India Romeo. Onur 73 hayırlı akşamlar. Açık ve net 5-5 tamam.
Rıdvan abi info için çok teşekkür ediyorum. Şu anda yapmış olduğum sabit cihaz için YouTube'a video hazırlıyorum. Eğer müsaadeniz varsa bu videoyu da YouTube'da yayınlamak istiyorum.
QSL Onur tabii ki linkini de bir yolla da bu özverili bir çalışmanı takip edelim, izleyelim.
Çok teşekkür ediyorum Rıdvan abi. Büyük bir memnuniyetle paylaşacağım. Ben frekansta olacağım abi. Görüşmek üzere. Karşı istasyon Tango Alfa 5 India Romeo. Burası Tango Alfa 5 Echo Yankee Echo 73.
QSL 73 5 Echo Yankee Echo. Burası 5 India Romeo, Adana.
Arkadaşlar videom bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. İlerleyen zamanlarda daha farklı videolar da yapacağım. Teşekkürler, görüşmek üzere.